Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Berkay. Bugün sizlerle Clash Royale oynayacağız. Görüntüden ve başlıktan gördüğünüz üzere epeydir niye video gelmiyor? Bunun sebebi tabletin dokunmatiği bozulmuştu. Ama yaptım. Adam 5 level ya. Bu arada dev çıktı. Dev iskeleti. O çok güzel vurdu. Şuradan Pekka'yı koyduğumuzda hadi oraya alırsa çok iyi olacak. Aldı. O adam AFK var. En iyisi şunu koy. Aldı mı? Vur. Şunun bombası büyük hasar veriyor. Onu seviyorum. Çok geç kaldım. GG. Adam AFK taklidi yaptı resmen. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike butonuna basabilirsiniz. Kanalımı beğendiyseniz abone olabilirsiniz. Bay bay.